Alanya'da soğuk hava çiftçiyi vurdu. Zirai don riskinin sürdüğü Alanya'da örtü altı üretim de olumsuz hava koşullarından etkilenmeye devam ediyor. Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe üreticinin zor koşullarda mücadele ettiğine dikkat çekti. Göktepe, maalesef Alanya'da yaşanan fırtına ve hortum sonrası 16 tarımsal üretim alanı ve 3 esnaf arkadaşımız zarar gördü. Üreticilerimize ve zarar gören esnaflarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah'ım daha büyük afetlerden korusun. Ayrıca 28 Ocak tarihine kadar kıyı kesimlerde kuvvetli, iç kesimlerde çok kuvvetli zirai don beklenmektedir. Gerekli tedbirleri almanızı önemli rica ederim uyarısında bulundu.
Sebze üretimi yapan özellikle üreticilerimiz seralarını, sobalarını yakmış durumdalar. Dışarıdaki derece o bölgelerde 2 derece ve içerisi de ister istemez tabii ki ısıdan dolayı da daha fazla derece artıyor. Bunu ilerleyen saatlerde özellikle meteorolojinin de uyarılarına göre sabah saatlerinde 4'te, 5'te, 6 hatta 7'ye kadar, 8'e kadar biraz daha risk artacak.